Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugünkü videomda özellikle çocuğumuz olduğu zaman bize söylenebilecek hurafeler var. Bunların hepsini toparladım. Sizler için bunları anlatacağım. Bu hurafelerin mutlaka bir tanesiyle karşılaşmışızdır. Çünkü <coughs> çocuğumuz doğduğu zaman herkesin size pek çok şey söylüyor. İşte şunu yapmarsan bu olur, bu olursa olur. Mesela ilk yeni doğduğu dönemlerde bebeğinizin çok sık emzirmeniz gerekiyor. Çünkü mide kapasitesi çok minik olduğu için bebek sizi çok sık emmek istiyor. Ayrıca karnını doyurmak için değil, sizin kokunuzu duymak için de bebek çok emmek ister. O dönemde şey söylenebilir. Çok emiyor bebek, sütün yetmiyor galiba, mama mı verelim diye size söyleyen çok insanla karşılaşabilirsiniz. Lütfen hemen buna kapılmayın. Çünkü bebekler anne memelerini de sürekli kalmak isterler. Çünkü anne kokusunu duymak bebeğe çok iyi gelecektir. Mutlaka ona dikkat etmeniz gerekir. Onun ikincisinden bahsedersek, ikincisi ise mesela özellikle yeni doğan döneminde sarılığı çok görürüz ve bebeklerin sarılık olmaması için özellikle şekerli su vermek eskiden çok gördüğümüz ve geleneksel bir şeydi. Ama artık bebeğimizin sarılığı varsa olabildiğince bol bol emzireceğiz, bol bol çiş kakasını yapmasını sağlayacağız. Ama yine ki yetmediğini düşünüyorsanız doktorunuzun önerisi uygun bir mamayı vermemiz burada çok daha önemli. Çünkü şeker bebeğin yeni gelişmemiş olan karaciğerleri için çok zararlı olduğu için biz bu dönemde ihtiyacı varsa mutlaka mamayla destekleyerek bebeğimizin bu ihtiyacını karşılayacağız. Bir önemli öyle bir şey, önemli bir durum, bir şey de her ağladığında meme ver, her ağladığında kucağına al. Yani her ağladığında kucağına al kısmına katılıyorum. Bebeğiniz her ağladığında onun ihtiyacını karşılamak, her istediğinde bebeğin memenizi emzirmeniz, bu çok önemli. Buna dikkat ediyoruz. Fakat bazen öyle bir şey oluyor ki bebek kendini anlatmak için ağlıyor. Ve her ağladığında biz memeye koyduğumuzda çocuk şöyle düşünüyor muhtemelen. Ben kucağına al dedim, memedeyim. İşte benimle konuş dedim, yine memedeyim. Altım kirli esasında onu anlatmaya çalışıyorum, yine memedeyim. O yüzden bebeğinizi emzirdiğiniz, karnı tok olduğunu biliyorsanız ve ağlıyorsa önce neden ağladığını anlamaya çalışmak lazım. Böyle olunca bebekten gelen işaretlerini keşfettiğinizde zaten anlayacaksınız. Çünkü ağlarken çıkarttıkları sesler bile farklı olduğu için neden ağladığını çok daha kolay burada anlayabiliyorsunuz. Onun dışında biraz daha çocuklar büyüdükleri zaman dondurma yeme, aman hasta yapar mevzusu çok karşımıza çıkar ve esasında dondurma hasta yapmaz. Soğuk hasta yapmaz insanı. Esasında siz eğer soğuk bir şey yediğinizde ya da çok soğukta kaldığınızda bağışıklık sisteminiz eğer düşmüşse herhangi bir bakteriye veya bir virüse karşı vücudunuz savaşamazsa o zaman hasta olursunuz. Yoksa dondurma yemeniz sizin ya da çocuğunuzu hasta yapmaz. Bunu unutmayın. Onun dışında çok, çok fazla gazı var. O yüzden çok su süt içmeyin diye, bebeği çok emzirmeyin diyebilirler. Buna iyi dikkat etmek lazım. Yani gerçekten Yani bu kısmı iyi kurcalı, iyi anlamak lazım. Yani anne sütünden de bebek çok gazlanıyorsa onu önlemini alacak başka tedbirler vardır. O yüzden emzirmeye devam ediyoruz. Sadece belki orada birazcık daha beslenmesini, annenin beslenmesini tekrar düzene sokmak, gaz önleyici şeyleri beslenmenin içine sokmak da faydalı. Bir aldığım notlardan bir tanesi de bebek çok hareket ederse çok terler. O yüzden olabildiğince az hareket etsin. Geceleri çok üşüyor, çok kalın giydir. Değil. Bebekleri giydirmeyle ilgili bir post paylaştım. İnanılmaz yorum aldı. Çünkü biz bebeklerimizi yazın nasıl giydireceğiz, kışın nasıl geçeceğiz, arada geçişlerde nasıl giydireceğiz kafamızı çok karıştıran bir şey. Kabaca şöyle söyleyebiliriz. İlk bir ay siz ne giyiyorsanız bir fazlası. Ama diğer zamanlarda ister 2, ister 5, ister 15. ayda olsun siz ısıyı nasıl hissediyorsanız bebeğiniz o şekilde hissedecektir. Yani siz o gün kalın giyiniyorsanız bebeği kalın giydirmek ama askılı elbiseyle dolaşıyorsanız bebeğe de eziyet çektirmeyin. Bebeğe de az kıyafet giydirmeniz burada önemli. Bir de bizim şöyle bir bilgi şeyimiz var. Özellikle anneanne babaannelerde çok duyarız. Kilolu bebek sağlıklı bebektir. Esasında kilolu bebekler sağlıklı demek değil. Yani kilo aldırmak çok kolay bebeklere. Esasında sağlıklı beslemek, onun sağlıklı büyümesi çok önemli. O yüzden kilosuna bebeklerin takılmayın. Bebeğiniz mutlu, huzursuz, rahatsa, keyfi yerindeyse, güzel uyuyor, güzel besleniyorsa, yeteri kadar besleniyorsa yeterlidir. O yüzden mutlaka buna dikkat edin. Çok daha böyle fazla fazla şey yapmamak lazım. Onun dışında güneşlenmek, denize sokmak, hani denize sokulmaz, havuza sokulmaz, güneş çok iyi gelir bebekleri direkt güneşe tutalım, hani güneş onu iyileştirir gibi bazen böyle hurafik bilgiler var. Güneş evet iyi gelebilir, D vitamini açısından önemli ama biz bebekleri sabah 9'la 10 arasında, 11 arasında güneşin altında tutarken ki yine de koruma faktörü kullanarak akşam üzeri de 5'ten sonra mutlaka güneşe maruz bırakmak lazım. Daha diğerlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu diğer öbür türlüsü sıkıntı. Ona mutlaka mutlaka buna dikkat etmemiz gerekir. Onun dışında işte bazı bebekler şaşı olur ve normalde göz kontrolüne çok dikkat etmemiz gerekir ve doktorumuzun söylediği dönemlerde bir yeni doğanken bazen 6 ayda bazen de 1 yaşında genel kontrollerde mutlaka gözlerini kontrol ettirmek lazım. Şaşı olabilir çünkü bebekler ama sonrasında bunun geçmesi gerekiyor. O yüzden şey dememek gerekir. Onun dışında bebekler yalnız yatarsa korkar, karanlıktan korkar gibi bir bilgi de yine doğru değil. Karanlıktan biz korkarız büyüdüğümüzde. Çünkü bebekler yeni doğdukları dönemlerde korkuyla ilgili bir fikirleri yoktur. O yüzden bebekler korkar diye karanlık değil daha aydınlık ortamlarda özellikle gece uykularında yapmanızı önermiyoruz. Ne öneriyoruz? Karanlık ortam olsun, iyice karanlık olmalı, kapkaranlık olmalı, bebek karanlıkta uyumalı. Çünkü büyüme hormonunun faydalanabilmesi açısından da karanlıkta uyuması çok kıymetli ve önemli. Mutlaka buna dikkat ediyoruz. Onun yine fazla banyo yaparsa bebeğimiz üşür.
Ve banyoyu ekstra ısıtmak. Bunlar da yine çok annenin yaptığı şeylerden bir tanesidir ama banyo yapmak bebekleri üşütmez esasında. Yani siz uygun ortamı sağlarsınız. Banyoyu ısıtıp eğer evi daha ısı, evin diğer odalarını ısıtmazsanız o zaman terslik olur. Yani ben eğer banyonun ısısını arttıracaksam, bebek üşüyecek diye düşünüyorsam eğer, bebeğin gideceği bebek odasını, oturduğumuz salonu ve yatak odası, yani bütün evin ısısını yükseltmenizi tavsiye ederim. Ekstra yükseltmenize bence gerek yoktur ama böyle içiniz rahat etmeyecekse mutlaka bütün evin ısısını yükseltmek burada daha iyi olacaktır. Burada şuna da dikkat edin. Haldır haldır yıkamayın bebeği. Sakin sakin suyun içinde gevşemesine izin verin, rahatlamasına izin verin. Biraz böyle suyun içinde bırakın, kafa, elinin içinizde böyle başından destekleyerek suyun içinde biraz yüzdürmeler yapın. Gerçekten daha keyif alacağını göreceksiniz. Hatta evinizde büyük bir küvetiniz varsa boyun simitleri var bebekler için. Bir tane boyun simidi alıp küvetin içinde yüzmesine izin verebilirsiniz. Böyle biliyorsunuz ki bebek spaları var. Bunlar da ona benziyor. Ve ben onları da tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyimlemeniz, bir kere gidip deneyimlemeniz bebeğinizin ve sizin açınızdan önemli. Özellikle spa merkezlerine gideceksiniz. Ben daha çok böyle içinde fokurdayan olanları, yani o neydi onların isim şeyi? Yani böyle hava kabarcıkları çıkan olanı, onun bir ismi var, unuttum şimdi. Alta yazarım size. Onlardan olanı gitmenizi öneririm. Bir de benim şey gibi şey var böyle, yine de böyle çok annelerde gördüğümüz, çok da böyle eskilerde kullanılan pudra. Pudra isliğe iyi gelir. İşte bu pudra pişiye iyi gelir diye her tarafa eskiden pudra alıyorduk. Fakat pudrayı böyle pudraladığını döktüğünüz an itibariyle havaya böyle bir toz çıkar ve bebek bunu yuttuğu için bunu önermiyoruz. O yüzden pudra artık kullanılmıyor. Bebeklerinize siz de pudra kullanmayın. Yine şey zamanı, işte bebeklerin ilk zamanlarda saçları, bazı saçlısı bazı kel bebekler var. Bazı bebeklerin saçları da yani çok saçı vardır ve dökülme olur. Dökülmeler de bazen işte kız bebek düşünsenize kafasının burası şuralarında komik komik dökülmeler olduğu zaman aileler hemen kafayı sıfıra vuruyor. Kız ya da erkek fark etmeksizin. Diyor ki tüy gibi saçları var diyor. Ben bu sıfıra vurayım. Çünkü sıfıra vurduğumuz zaman hepimizin bir bilgisi saç daha güçlü çıkar. Halbuki tam tersi, bebeklerin saçları önce tüysü çıkar. Sonra dalgalı böyle lülülüle olur. Sonra da gerçek saçına döner. Ve dökülmeleri de normaldir. O yüzden siz lütfen bebeklerin saçlarını kazıtmayın. Çünkü bebeklerin de kendilerine göre bir beden imajı var. Aynada kendini saçı varken birden kel görmesi çocuk için de hoş olmayacaktır. O yüzden birazcık böyle anneanne babaanne bilgilerine dikkat edelim peki ama şey gibi mesela işte yeni doğmuş bebek gözleri parlak olsun da gözün içine limon damlatmak. İşte göğsünüzdeki bebeğin bazen göğüsleri şiş doğar. O şişlerin hemen inmesini istiyoruz ya da orayı sıkmak ya da oralara paralar böyle sıkı bandajlar yapmak asla önermiyoruz. Göbek bağı için havayla temas etmesi ve temiz Oksijenlenmesi çok önemli. Oralara böyle ekstra bandajlar, sargılar yapmayı artık önermiyoruz. Bunlara mutlaka dikkat edin. Bebeği tuza yatırmıyoruz. Yani bu nasıl bir bilgidir anlamıyorum ama gerçekten halen yapanlar var. Ben böyle şehir şehir gezdiğim zaman bunun bir hurafik bilgi olduğunu ve yapılmadığını artık, yani bu dönemde artık yapılmaz diye düşünüyordum. İnanılmaz derecede yapan var. Bebeklerin ciltleri çok hassas, hem çizilebilir hem de suyun içinde yattıkları zaman sıvı elektrolit dengesi bile bozulabilir. O yüzden bebekleri tuza yatırmıyoruz. Lütfen bunu aile büyüklerine de söyleyin ve bunun için de asla böyle bir şey izin vermeyin. Bu yapılmaz diye düşünülüyor ama maalesef bunu yapan çok insanımız var. Özellikle küçük bir yanıklar, mesela yanık olduğu zaman yoğurt sürmek, salça sürmek, yumurta sürmek gibi böyle antik kuntin her şeyi sürüyoruz. Bunların hiçbirini önermiyoruz. Hem ilk yardım bilgisi olarak yanlış hem de gerçekten ısıyı orada, yani esasında cilt ısı aşağı doğru indiği için ısıyı orada hapsettiği için yanığın derecesini büyütür. İyi yapacağınızda kötü bir şey yapmış olursunuz. O yüzden bebeklerinizi büyütürken mutlaka size iyi rehber olacak bir çocuk doktoru tercih etmenizi çok tavsiye ederim. Bizim Altun'un Doktor Zermine Hanım, Zermine Büyükkeçeci Altun'un çocuk doktoru. Ben Zermine Hanım'la konuşuyor olmam Altun'un %50 iyileşmesi demek. Çünkü her telaşla aradığımda önce beni sakinleştirir ve sonra ne yapmamız gerektiğini anlatırdı. O yüzden siz de kendinize inşallah böyle güzel bir doktor bulursunuz. Her aradığınızda size iyi gelen, size ve çocuğunuza iyi gelebilecek, iyi tanıları koyan ve bu kafanızdaki bütün soru işaretlerini cevap alabileceğiniz bir çocuk doktorunuz olur. Böylelikle bu hurafik bilgilere de hayatınızda yer vermezsiniz. Umarım bu videom sizin için faydalı olmuştur. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın.